Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım sevilen oyuncularımızın tatilden olan eğlenceli karelerini beğenmiş olursunuzdur. Videolarımızı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yaman ve Seher'in sonu hepimiz için merak dolusu arkadaşlar.